Küresel savaş risklerinin arttığı son dönemlerde, Türk Silahlı Kuvvetleri Türkiye'nin savunma sanayindeki atılımın sağladığı avantajlarla yol haritasını 4 temel strateji üzerine kurdu. Modern savaşın ihtiyaçlarına uygun, yüksek teknoloji odaklı yapıya geçmeye çalışan Türk Silahlı Kuvvetleri, yeni konseptiyle çağın gereklerine uyum sağlamaya çalışıyor. Bu kapsamda Türk Silahlı Kuvvetleri, önümüzdeki dönemde izleyeceği stratejiyi 4 ana başlık üzerine kurdu. Bunlardan ilki hava savunma sistemleri. Hava savunma sistemleri alanında hızlı bir yükseliş trendi yakalayan Türkiye, Sistemler Sistemi Çelik Kubbe'yi tam kapasite devreye almak için çalışmalarını sürdürüyor. Çelik Kubbe'nin tamamlanması için geçtiğimiz günlerde Aselsan ile Savunma Sanayi Başkanlığı arasında 6,5 milyar dolarlık bir anlaşma imzalandı. En son bu sistemin bir parçası olacak TF-2000 hava savunma muhribinin de ilk blok inşaatına İstanbul Tersanesi Komutanlığı'nda başlandı. İkinci başlık ise insansız sistemler. Günümüz teknolojik savaş alanlarının yönünü değiştiren kritik unsurlar olarak öne çıkan insansız sistemler küresel stratejilerin merkezine yerleşerek ülkelerin askeri kapasitesini yeniden şekillendiriyor. Türkiye'de bu alana insansız hava araçları ile başlamış, insansız deniz aracı ve insansız kara aracı ile yoluna devam ediyor. Füze teknolojileri de üçüncü başlık olarak değerlendiriliyor. Füze teknolojileri alanında Roketsan çalışmalarını çok hızlı bir şekilde ilerletiyor. Hipersonik füze üretimi Türk Silahlı Kuvvetleri'nin önümüzdeki dönemde en önemli odak noktası olacak. Dördüncü stratejide yapay zeka destekli sistemlere yönelmek olacak. Yapay zeka destekli sistemler, siber güvenlik, elektronik harp ve uzay tabanlı iletişim kabiliyetlerini genişletecek. Türk Silahlı Kuvvetleri yeni konsepti ile tüm bu sistemleri ileri seviyeye taşıyarak askerin sahadaki yükünü üzerinden alacak. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından geliştirilen ANKA-3 insansız hava aracının kritik otopilot testleri başarıyla tamamlandı. TUSAŞ'ın sosyal medya hesabından yapılan paylaşıma göre, ANKA-3, geliştirme sürecinde önemli bir eşiği daha geride bıraktı. Sistem doğrulama ve tanımlama test uçuşları kapsamında 46. sortisini tamamlayan ANKA-3, kritik otopilot testlerini de başarıyla sonuçlandırdı. Yüksek teknolojiye dayalı mimarisi ve üstün performansıyla ANKA-3, TUSAŞ'ın mühendislik kabiliyetini ve üretimdeki gücünü temsil ediyor. Öte yandan Türkiye, Gazze'deki ateşkes sonrası kurulacak uluslararası görev gücünde yer almak için hazır. Gazze'de ateşkesin sağlanmasında öncü ülkelerden olan Türkiye, görev gücünde yer almak için de hazır kıta bekliyor. Türk askerinin Gazze'ye gitmek için hazırlıklarını tamamladığını belirten güvenlik kaynakları, Gazze'ye, İstikrar gücünde yer almak üzere gönderilecek asker konusunda bizim tarafta bir sıkıntı yok. Amerikalılar da bizim orada olmamızı çok istiyor, İsrail karşı çıkıyor. Amerikalılar İsrail'e, Türk askeri olsun diye baskı yapıyor. Çünkü ateşkesin garantörlerinden biri olarak bizim de orada olmamız lazım. Türkiye, Gazze'deki barış sürecinde Katar ve Mısır'la birlikte imzacı konumunda. Biz garantör olmakta da bir sakınca görmüyoruz. Garantörlük sorumluluklarını taşımakta da bir sakınca görmüyoruz ifadelerini kullandı. Kaynaklar, bizim birliklerimiz hazır. İhtiyaç olabilecek her türlü birliği hazırlamış durumundayız. Görev yapacak birlikler gelsin dendiği anda biz modüler olarak bir birliği hemen oluştururuz. Ateşkes için en çok uğraşan, esir takasını koordine eden ülkelerden birinin Türkiye olduğu ortadayken sen, Türk askeri gelmesin diyemezsin. Türk askeri gelmesin diyorsan bu misyonun başarıya ulaşmasını istemiyorsun. Soykırıma devam etmek niyetindesin demektir yorumunda bulundu. Görev gücünde yer alması beklenen Endonezya, Azerbaycan ve bazı Müslüman ülkelerin Türkiye olmazsa görev gücüne katılmayacaklarını söylediği öğrenildi. Türkiye'nin Gazze görev gücünde kolaylaştırıcı bir rol oynayacağını belirten bu ülkelerin kendi birliklerini göndermek için Türkiye'nin Gazze'deki varlığını istediği kaydedildi. Öte yandan Türkiye'nin yerli ve milli imkanlarla geliştirdiği Anka 3'ün ABD üretimi F-35'ten daha görünmez olduğu belirtildi. Savunma analisti, radar teknolojileri uzmanı Fazıl Altay, geometrik olarak Anka 3, F-35'ten daha görünmez. Bu dünyanın her yerinde geçerli bir bilimsel sonuçtur. 7 bulan buyursun kendi analiz sonucunu yayınlasın. Simülasyonda Anka 3 benzeri bir drone, Anka 3 geometrik boyutlarına yeniden getirilerek kullanılmış, Anka 3'ün kendi modeli kullanılmayarak sırları korunmuştur. Anka 3 benzerleri de Anka 3 ile REM kaplamasız durumda çok benzer RCS değerine sahip olacaktır dedi. Patriot hava savunma sistemi Anka 3'e karşı ne yapabilir? Patriot C-band ile hedef tespiti yapmaktadır. Performansı 120 kilometredir. RCS 1,5 metrekaredir. Anka 3 C-band RCS 0,002 metrekaredir. Bu durumda Patriot radarı Anka 3'ü ancak 23 kilometrede iken tespit eder. Yani Anka 3, radara asla 23 kilometreye kadar yaklaşmayacağı için Patriot Anka 3'e ateş açamaz ama Anka 3100 kilometreden tolun atıp Patriot radarını susturabilir. F-35A uçağı ise Anka 3'ün geldiğini kendi radarında 29 kilometreden daha uzakta anlayamaz. Düşman savaş uçakları Anka 3'ü önlemek için uzak mesafeden havadan ihbar ve kontrol merkezi erken ihbar uçaklarının desteğine ihtiyaç duyacaktır. Anka 3, F-35 uçağının yaptığı her türlü hava yer görevini insansız, risksiz ve ekonomik olarak yapabilir.
Diğer yandan sahada tek merkezden yönetilen insansız kara araçları anti-tank füzesi Karaok'u ateşledi, hedeflere tam isabet sağladı. Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, A merkezli otonom silah sistemi kapsamında gerçekleştirilen KMCU entegre atış testlerinde farklı insansız kara aracı platformlarından yapılan Karaok atışlarının tam isabetle sonuçlanması, savunma sanayi ekosistemimizin koordinasyon, komuta kontrol ve hassas vuruş kabiliyetindeki yüksek seviyeyi bir kez daha ortaya koymuştur. Bu başarı, bütünleşik komuta kontrol mimarimizin, yapay zeka destekli görev yönetim sistemlerimizin, milli füze teknolojilerimizin sahadaki etkinliğini somut bir şekilde teyit etmiştir. Kurumlarımızın uyumu ve mühendislerimizin ortaya koyduğu yüksek teknik kabiliyet, geleceğin otonom muharebe ortamına yönelik yol haritamızı güçlendirmektedir. Bu önemli aşamada katkı sunan tüm çalışma arkadaşlarımızı, Roketsan ve ilgili tüm ekipleri gönülden tebrik ediyorum. Türkiye, aklın ve alın terinin birleştiği yerde yeni başarılar yazmaya devam ediyor dedi. Öte yandan Yunan parlamentosu, 2025 ve 2029 döneminde Rafale savaş uçaklarının bakım ve idamesi için Fransa ile yapılması planlanan 489,5 milyon euroluk anlaşmayı tartışıyor. Anlaşma, teknik destek modelinin Yunanistan'ı tamamen Fransa'ya bağımlı hale getirmesi ve pilot eğitim sürelerinin NATO standartlarının altında kalması nedeniyle eleştiriliyor. Parlamentoda görüşülen taslak anlaşmaya göre, Rafale uçaklarının bakım, onarım ve yedek parça tedariki çoğunlukla Dassault Aviation ve Fransız makamları tarafından sağlanacak. Yunanistan'ın kendi yedek parça stoğu oluşturmayacağı, ihtiyaçların gerçek zamanlı tedarik yöntemiyle doğrudan Fransa tarafından karşılanacağı belirtiliyor.